Gusülden sonra tekrar abdest almak gerekir mi? Gusül abdesti aynı zamanda namaz abdestini de içermektedir. Bu sebeple gusül esnasında namaz abdestini bozan bir durum meydana gelmedikçe namaz kılmak için ayrıca abdest almaya gerek yoktur. Zira Hz. Ayşe radıyallahu anha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin guslettikten sonra ayrıca namaz abdesti almadığını rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh de hangi abdest gusülden daha umumidir ki diyerek gusülden sonra abdeste ihtiyaç olmadığını belirtmiştir. Eğer gusül esnasında idrar kaçırmak, küçük veya büyük abdest bozmak, yerlenmek, vücudun bir yerinden kan çıkması, kanından kocasının menisinin gelmesi gibi bir durum meydana gelirse, gusül abdesti bozulmuş olmayıp yalnızca alınan namaz abdesti bozulmuş olur. Aynı şekilde idrarını yaptıktan veya çokça yürüdükten ya da uyuduktan sonra gusül esnasında veya sonrasında şehvetsiz olarak gelecek meni guslu gerektirmese de namaz abdestini bozar. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.